Merhaba, size bu slaytta ESCO serisi ürünlerimizin bağlantı şemasından ve kurulumlarının mantığından birazcık bahsetmek istiyorum. Burada bir örnek bağlantı şeması görüyorsunuz. Bu bağlantı şemasında bir tane on altı kanallı merkez kontrol ünitemiz bulunuyor. İki tane D dört bin iki yüz elli I P yani dört kanallı amplifikatörümüz bulunuyor. Ve bir tane de D C R otuz A dediğimiz şarj ünitemiz bulunuyor. Bu sisteme biz ESCO sistemi diyoruz. E, sistemimize bir de media player bağlanmış durumda bir müzik kaynağı olarak. E, bir yangın paneli bağlanmış, e, bir tane dokunmatik ekranlı anons mikrofonu bağlanmış ve bir de e, T C P I P üzerinden e, haberleştiği bilgisayar bağlanmış. Ayrıca bu D O C on altıların altında gördüğünüz iki tane D P on altı olarak adlandırdığımız kutumuz bulunuyor. Bu kutular aslında sistemin çalışmasının, çalışmasına bir rol oynamıyor. Fakat hoparlör çıkışlarınızı rack kabinin dışına getirerek daha kolay ve kullanışlı bir kullanım sağlıyor aslında sizlere. Ürünlerin içlerine tek tek gireceğim fakat buradaki mantığı basit bir şekilde size anlatmak istiyorum ilk olarak. D O C on altı dediğimiz ünitemizin içerisinde amplifikatör bulunmamaktadır. D O C on altı bir volt ses sinyalini amplifikatörlere gönderir. Amplifikatörler bu ses sinyalini yüz volta yükselterek D O C on altıya yani merkez kontrol ünitesine geri gönderirler. Buradaki yüz volt sinyal de e, hoparlör çıkışlarına aktarılır. D C R otuz A ise bu sisteme merkez kontrol ünitesine yirmi dört volt, amplifikatörlere de kırk sekiz volt besleme sağlamaktadır. Bunu elektrik olmadığı zaman yani iki yüz yirmi volt enerji cihazlara gelmediği zaman yapmaktadır. Eğer ki iki yüz yirmi var ise, sistemde bir arıza yok ise D C R otuz A e, akülerini şarj etmektedir. Biz D C R otuz A'ya dört tane on iki volt akü bağlıyoruz ve D C R otuz A e, boş zamanlarında bu aküleri şarj ediyor. Herhangi bir arıza durumunda yani elektriğin kesi-, kesilmesi durumunda merkez kontrol ünitesinden e, D C R otuz A'ya bilgi gider ve e, yirmi dört volt ve kırk sekiz volt beslemeleri otomatik olarak aktifleşir. Sonra elektrik geldiği zaman tekrar D C R otuz A e, hata gittiğinde e, bunları keser ve normal akülerini şarj etmeye devam eder. E, amplifikatörlerimizde ise e, üç tane e, çalışma modu bulunmaktadır. Bunları daha sonrasında merkez kontrol ünitesinin içinde anlatacağım ama e, basit olarak burada bir e, şundan bahsetmek istiyorum. D dört bin iki yüz elli yani dört kanallı amplifikatör özelinde sadece e, bridge ve mono modlarımız bulunmakta. Bridge mod demek amplifikatörün dört kanalının e, ikiye düşürülerek, yani dört kanalı bridge yaparak ikiye düşürüyoruz ve bu iki kanala düşen çıkışlardan da yüz volt sinyal alıyoruz. E, fakat amplifikatörü mono modunda kullanırsak e, her çıkıştan elli volt sinyal alıyoruz ve dört çıkış olarak kullanıyoruz. Bir önceki slaytta genel sistemin bağlantısından üstünden bir basitçe geçtik. Şimdi burada D O C on altının içerisine daha detaylı e, gireceğiz. D O C on altı bir merkez kontrol ünitesidir. on altı kanallıdır. Aynı zamanda sekiz kanallı versiyonu da vardır. sekiz kanallı versiyonda bu kısım tamamıyla <clears throat> olmuyor. E, sadece buralar yine aynı. E, yirmi dört volt girişimiz bulunuyor. E, D O C sekizde de yine aynı şekilde. Bunlar herhangi bir elektrik kesintisi, yani iki yüz yirmi volt enerjinin olmadığı takdirde çalışıyorlar. Bir Ethernet bağlantımız bulunuyor. Ethernet bağlantısı üzerinden başka ürünlerle, örneğin anons konsolu M A yedi ile, müzik kaynağımız olan M S kırk ile, audio client'lar R P otuz altı, R P on gibi cihazlarla T C P I P haberleşme yapmak için kullanılıyor. D O C on altı üzerinde on altı tane yangın paneli kontağımız var. Artı iki tane de business kontak dediğimiz iki tane kontağımız var. Bu kontaklar eğer yangın panelinizden gelen tek bir kontak var ise kullanabileceğiniz çok pratik kontaklardır. Bunu arayüz üzerinden B bir aktif olarak seçtiğiniz zaman sadece B bire bağladığınız yangın paneliniz bütün kontaklarınızı tetikleyebiliyor. Şimdi biz bağlantı kısmıyla daha çok ilgileneceğiz. Onun için e, amplifikatörümüze sinyalin nereden gittiğini, bize nasıl geri geldiğini, buraya nasıl geri geldiğini, hoparlörlere nasıl çıkışlar yapılacağını anlatacağım. E, ses sinyali bir volt sinyal olarak bu kısımdan amplifier sinyal out dediğimiz kısımdan e, amplifikatörlere gönderiliyor. Daha sonraki slaytlarda amplifikatörde bu sinyalin nasıl e, girildiğini ve çıkıldığını göstereceğim. Ama ilk olarak D O C'tan e, göstermek istiyorum.
D O C on altı üzerinden. E, buradan çıkış yaptığımız e, bir volt sinyal amplifikatörümüzün line input'una gitti. Oradaki speaker output'tan çıkıp buraya yüz volt olarak girdi. Bunda amp in yüz volt kısmına giriyoruz. E, amp in yüz volt kısmına girdiğimiz ses sinyali de speaker out kısımlarından e, çıkış olarak, ses sinyali çıkışı olarak alabiliyoruz. E, D O C on altının üç tane çalışma modu bulunuyor. E, bunlardan bahsedeceğim birazcık. Bunları renkli kalemlerle size göstermek istiyorum. İlk olarak mod birde buradan e, amplifikatörümüze sinyalimize çıktık. Amplifikatörümüzden bize sinyal geldi. E, eğer ki bir kanallı bir amplifikatör kullanıyorsak e, onun sinyaline amp in yüz volttaki birinci girişe girdik. Eğer cihazımız mod birde çalışıyorsa bu bütün speaker out bloklarımıza hitap ediyor demektir. Yani buraya girdiğimiz sinyal buraya, buraya ve buralara hitap ediyor. Buralara ses sinyali alıyoruz. Mod ikide ise birinciye ve beşinciye girdiğimiz sinyaller birinciye girdiğimiz üstteki bloklara, beşinciye girdiğimiz ise alttaki bloklara hitap ediyor. Bu da mod iki çalışma prensibi. Burada iki amfi girmeniz gerekiyor. Bir de mod üç çalışma prensibimiz var. E, mod üç çalışma prensibinde ise on altı tane amfiye, on altı tane girişe giriyorsunuz ve her hoparlör çıkışınızdan ayrı ayrı sinyaller alıyorsunuz. Biz genelde ürünlerimizi e, mod ikide çalıştırıyoruz. Yani buraya e, iki tane amfi giriyoruz. Amfinin birinci kanalını bire, amfinin ikinci kanalını beşe giriyoruz ve üst bloğa ve alt bloklara ayrı ayrı sinyaller gönderiyoruz. Burada önemli olan aslında sizin hoparlör adetleriniz, amplifikatörünüzün gücü, e, e, gücüdür. E, bu ikisini e, ESCO Tool, e, bizim tool'umuzdan e, ayarlayabilirsiniz. Kaç adet hoparlörünüzü e, amfinin hangi kanalından, işte hangi voltajını kullanacaksınız vesaire gibi hesaplamaları yapabilmeniz için hazırladığımız tool'dan kullanabilirsiniz.
Şimdi e, burada kalan eksik kısmımız yedek amplifikatör kısımları. Buraya da e, eğer amplifikatörünüzün mod birde kullandığınız bir kanalını buraya girdiniz, yedek amfiye diğer kanalını girebilirsiniz ama genellikle mod iki kullanıldığında buraya da ikinci bir amplifikatör girmeniz gerekiyor. D O C sekiz az önce bahsettiğimiz D O C on altının sekiz kanallı versiyonudur. Bütün özellikleri aynıdır. Cihazın bu bölümünde bulunan giriş ve çıkışlar bunda yoktur. Ee, yine amplifikatörümüze sinyali buradan çıkarız. Ee, tekrar amplifikatörümüzün dönüşünü buraya gireriz ve hoparlör çıkışlarımızı da speaker out kısmından alırız. Yedek amfimizde spare signal input'una gireriz. Bunun da yine mod bir, mod iki ve mod üç e, çalışma versiyonları bulunmaktadır. E, daha önce D O C'ta, D O C on altıda anlattığımla aynı prensipte çalışmaktadır. E, bir önceki bahsettiğim slaytlardaki amfimiz D dört bin iki yüz elliden bahsetmek istiyorum şimdi birazcık. D dört bin iki yüz elli serisi dört kanal, iki kanal ve bir kanal olmak üzere üç tane amplifikatörden oluşuyor. dört kanal amplifikatörün özellikleri diğerlerinden birazcık farklı. O yüzden ona ayrı bir slide, iki kanalla ise ayrı bir slide olarak anlatacağım. dört kanal amplifikatörümüzün dört tane çıkışı bulunuyor. Her birisi iki yüz elli watt olmak üzere. Bunun mono ve bridge olmak üzere iki tane çalışma modu var. Mono modunda dört kanalı elli volt çıkışıyla kullanabiliyorsunuz. Bridge modunda ise bu kanallardan ikisi birer kanalda birleşerek toplamda iki kanal oluyorlar ve her birisi yüz volt oluyor. Siz bunu hoparlör adetlerinize ve amplifikatörünüzün gücüne göre hesaplayabiliyorsunuz. Yine ESCO Tool diye bahsettiğim tool'umuz üzerinden de. Bunu illa yüz volt kullanmanız gerekmiyor. elli volt da kullanabilirsiniz. E, ortamdaki e, ses ihtiyacınıza bağlı olarak. E, ama biz genelde bunu bridge modunda iki kanal şeklinde kullanıyoruz projelerimizde. D O C üzerinde, D O C on altı üzerinden aldığımız amplifier sinyal out kısmından aldığımız bir volt sinyali line input kısmına giriyoruz amplifikatörümüzün. Ve daha sonrasında örneğin bridge modunda kullandığımızı düşünelim. E, dört tane çıkışımızın ikincisinden ve dördüncüsünden amplifiers input yüze girmek üzere buradan iki tane çıkış alıyoruz.
Şimdi eğer ki mono moddaysa dört tane kanalı ayrı ayrı elli volt olarak e, merkez kontrol ünitemize gönderebiliriz. Eğer ki bridge moddaysa sadece iki ve dördüncü kanallardan çıkış alarak e, merkez kontrol ünitemize gönderiyoruz. Bunun haricinde e, burada bir kırk sekiz volt girişimiz bulunuyor. Bu da D C R otuz A yani şarj ünitesi üzerinden gelen e, elektriklerin kesilmesi durumunda aktifleşen bir besleme girişidir. Normalde cihaz iki yüz yirmi volt üzerinden çalışmaktadır. E, yine e, D O C'la birlikte haberleşebilmeleri için e, Ethernet e, bağlantılarını yapıyoruz. E, amfi üzerindeki herhangi bir arıza durumunu sisteme bildirip e, arıza, sistemin arızaya düşebilmesi için mutlaka e, D O C on altı veya D O C sekiz ürününüz ile birlikte Ethernet girişlerini yapmanız gerekmektedir. Bir önceki slaytta bahsettiğim D dört bin iki yüz elli I P amplifikatörünün iki kanallı versiyonunu bu slaytta görebilirsiniz. İki kanal ve bir kanal birebir özellikler olarak aynıdır. Fakat bunlar dört kanallı versiyondan biraz daha farklıdır. Bir kanal ve iki kanalda bridge ve mono mod diye bir ayrım yoktur. Çıkışlarınızı buradan dört ohm, elli volt, yetmiş volt veya yüz volt olarak kendi ihtiyacınıza göre alabilirsiniz. Yine aynı mantıkta merkez kontrol ünitemiz üzerindeki amplifier sinyal out kısmından aldığımız bir volt sinyalimizi amplifikatörümüz üzerindeki line input'lara girebiliyoruz. Ve daha sonrasında speaker out kısmından aldığımız çıkışlarımızı da merkez kontrol ünitemize e, geri döndürüyoruz. Buradaki çıkışlarımızın yanlarında e, omajları, empedansları yazmaktadır. Yine sizin hoparlör ihtiyacınıza göre, ses ihtiyacınıza göre e, istediğiniz çıkışı seçebilirsiniz. E, bir e, sinyali komdan diğer tarafını da istediğiniz e, bağlantıdan aldığınız zaman bunu direkt olarak e, merkez kontrol ünitesinin amplifier in yüz volt kısmına girebilirsiniz. Burada kanallar Channel bir sağda, Channel iki soldadır. Buna dikkatinizi çekmek istiyorum. Yine volümleri de bu tarafta Channel bir sağda ve Channel iki solda olarak yerleştirilmiştir. Cihazın arkasından eğer ki bir korumaya geçme durumu varsa bu volümleri birazcık kısıp bu korumaya geçme durumunu engelleyebilirsiniz. Ee, yine D C R otuz A üzerinden girdiğimiz kırk sekiz volt girişimiz bulunmaktadır. Bir kanalda da aynı şekildedir.
Sistemin son elementi olarak e, şarj ünitesi olarak bahsettiğimiz D C R otuz A'dan birazcık bahsedeceğim sizlere. E, D C R otuz A herhangi bir elektrik kesintisi olması durumunda sisteme yirmi dört volt ve kırk sekiz volt besleme sağlamakla yükümlüdür. Ve bu ürün E N elli dört dört belgelidir. Diğer anlattığım ürünler E N elli dörde on altı belgelilerdi. E, ve eğer ki sisteminizin E N elli dörde on altıya e, göre çalışmasını istiyorsanız, böyle bir zorunluluğunuz, e, varsa o zaman sistemi mutlaka E N elli dörde dört sertifikalı bir besleme ünitesiyle beslemek zorundasınız. E, bunun mantığı da şu şekildedir. Herhangi bir acil durumda bir elektrik kesintisi olma ihtimali yüksektir ve elektrik kesintisinde dahi siz tahliye sisteminin, anons sisteminin çalışır durumda olması gerekmektedir. Bunun için de bir şarj ünitesine ihtiyacınız vardır. Ee, daha doğrusu bir besleme ihtiyacınız vardır ama bu beslemenin E N elli dört on altı standartına göre E N elli dörde dört sertifikalı bir ürün olması gerekmektedir. Ee, burada da D C R otuz A devreye giriyor. D C R otuz A herhangi bir elektrik kesintisi olmadığı durumlarda, e, dört adet on iki volt akü bağlıyoruz buna. E, buradan girişlerini yapıyoruz. Bu akülerini şarj etmektedir. Şarj olan aküler herhangi bir acil durum olduğu zaman, yani bir elektrik kesintisi olduğu zaman devreye girerler ve, e, kırk sekiz volt, iki tane kırk sekiz volt çıkışından amplifikatörlere, e, yirmi dört volt çıkışlarından da iki tane, e, merkez ünitesini besleyebilir. Ve elektrik geri geldiği zaman, e, D C R ile, e, sistem haberleşir ve yine normal, e, akülerini şarj etmeye devam eder D C R otuz A. Sistemde otomatik olarak iki yüz yirmi volttan beslenmeye devam eder. E, arada hiçbir, e, kapanma, donma vesaire olmadan. Bize her zaman ekrandaki teknik servis telefonumuzdan arayarak WhatsApp'la veya mail üzerinden ulaşabilirsiniz. Ee, sizlere daha önceki slaytlarda bahsetmiş olduğum ESCO Tool aracını yine, e, buradan talep edebilirsiniz. Tekliflerinizi hazırlamadan önce bu tool'u kullanarak hangi üründen kaç adet kullanacağınızı, e, öğrenebilirsiniz. Biz projelerinizi hazırlarken siz talep etmeniz durumunda bütün ürünlerinizi rack kabine yerleştirip kablolamalarını yapıyoruz ve arayüz üzerinden de konfigürasyon ayarlarını yapıyoruz. Siz sadece hoparlörle, hoparlör çıkışlarınızı D P on altı kutusuna, e, giriyorsunuz. E, bu da işinizi büyük ölçüde kolaylaştırıyor. Yine aynı zamanda talep etmeniz durumunda da, e, uzak masaüstü ile cihazlarınıza bağlanıp ücretsiz bir şekilde konfigürasyon ayarlarınızı düzenleyebiliriz. Örneğin yeni bir, e, zamanlanmış görev, e, girmek istiyorsunuzdur, yeni bir ses dosyası yüklemek veyahut da yeni bir zon eklemek istiyorsunuzdur. E, bunlar için bizden önceden, e, randevu alarak e, ücretsiz bir şekilde destek alabilirsiniz. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim ve güvenli günler dilerim.